Evet böyle konuşuyorum.
Çıkar bakalım maskeni.
Abi efendim. Ne oldu ya?
Tak bakalım maskeni.
Konuşurken maskeyi tak bakalım ne oluyor.
Efendim ne oldu?
Vay amına koyayım.
Yani şu anda böyle konuşuyorum ama şimdi böyle konuşmak gereksinimi duyuyorum, anladın mı? Yani böyle. Böyle.
Biz neyi tartışıyoruz ya?
Deli bu amına koyayım, çıldırmış.
Yok abi bazen tanıyorlar ya.
Yok siz başlasın abi, ben geldim. 1 mil falan kaldı. Başlatın bakalım, başlayacak mı?
tamam, gel de bir plan yapalım amına koyayım.
Abi siz ilk önce bir deneyin başladı mı diye.
Ya başlarsa Ercan?
Başlasın abi.
Ya başlatıyorum amına koyayım ya.
ya Ananın amıymış. Başlat başlat karama.
Peki kim bak bu?
Tamam planı söylüyorum. Üst kata çık. Alt katta 2 kişi, üst katta 3 kişi.
Aziz Allah.
Tamam mı?
Ezan okunuyor. Beklesek mi biraz?
Geri sayım.
3, 2, 1.
Hadi.
Girdik lan. Canım lan. Abi yemek var mı ya?
Bağırıyor mu teyze?
1 milyonun var mı? Geliyor geliyor. Geri sayım başladı. Bende yok işte.
Başladı
Oğlum Erşan getirmeye geliyor.
Olayı dinleyin. Bak durun bir şey söylüyorum. Atıyorum şu kırmızı ağırda var ya. Kırmızı ağıra koşuyoruz 5 kişi. Ağırı vurup tekrar eve koşuyoruz.
Abi renk körüyüm. Kırmızı ağır nerede?
Ya senin ananı sikeyim.
Kırmızı ağır şurası. Amına koyduğumun salağı. Burası kırmızı ağır işte. Kör gözünü siktiğim.
Ya sen evde kal ya. Sen evde kal.
Şimdi çıta çıkıyorum ben.
Allah'ını seversen ya.
<laughs> Allah'ını seversen.
Ben de çatıya çıkıyorum seninle kanka.
Neredesiniz lan?
Gel gel bak ne yazmış.
Gel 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 bak ne yazmış, gel gel.
Üstteyiz üstteyiz Erşan üstteyiz. İsim vermeyin amına koymayayım.
Zentor'un anahtarını verin ona.
Kime veriyoruz Zentor'un anahtarını?
Bana seri.
Gel hele gel gel. Gel hele.
Abi şimdiden camları kıralım diyorum, ne diyorsunuz?
Bence kırma, bekle sakin.
Cam peki bir turu vurup gelmedik mi arabayla?
Atmadık mı?
Ben çatıdayım.
Oğlum nereye gidiyorsun sen?
Buradayız buradayız.
Olan var mı? Aç olan var mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Çatılarda dolaşmayın.
Alttayım alttayım alttayım. Şeyin yanına gel. Zentorno'nun yanına gel.
Çatıda elek oluruz, doğru diyor. Kuşatırlar etrafı.
Tamam bir bakalım sadece şu an, hani bir gözlem için bakıyoruz.
İyi dedin onu, iyi dedin.
İyi dedin değil mi?
Fısıldayın abi.
Tüpleri, bir şey diyeceğim. Tüpleri şimdilik bence patlatmayalım.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Bir hızlı bir araba geçti.
Polisler geliyor. Polisler geliyor.
Allahu Ekber Allah.
Ercan neredesin?
Buradayım abi, ikinci kattayım.
Tamam.
Ben üst kattayım şu an. Erşan abinin yanındayım.
İşte geliyor.
Yemek isteyenler gelsin.
Özel harekat.
Gerizekalı.
Bana yiyecek bir şey ver koyuyorum.
Bana da koy.
Lazım yiyecek bir şey.
Kahramana da koy.
Bana iyi koy ama. Bana iyi koy.
Hepimize tek tek. Domalalım koy hepimize, olur mu?
Tamam koyuyorum. Hop koydum. Al şöyle ikişer tane bıraktım buraya.
Silk beni, silk beni kendime getir.
Ya amınızı sikim. Alın ya tamam ya.
Alın ya alın ya. Kim alıyorsa alsın hadi.
Arma duman o.
Tamam. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Oğlum bana yemek lazım zaten.
Oğlum bende bir tane var.
Tamam var var.
Gel ben vereyim gel, lanet olsun gel. Gel.
Başbakanla çatışmaya giriyoruz ama.
Al. Koydum buraya.
Nereye geldi polis?
Yukarı bizim vurduğumuz yere.
Şu an gelecekler. Üst kattalar.
Bir anda.
Göremiyorum ben.
Önde.
Bilmiyorum ne yapacaklar.
Gördüm.
Drone falan var mı? Bakın sağa sola.
Yok, drone almadık bu sefer.
Hayır sağa sola yani.
Şu anlık bence beni dinliyorsanız tüplere sıkmayalım. Hatta tüpün yanına bir tane araba yerleştirelim, sıkalım. Hem araba patlasın hem tüp.
Gitmedim ki can, bir tur vurup gelmedik mi?
Gitmedik mi peki buradan?
Bak yaparım.
Arabayla bir tur vurup gelmedik mi?
Geçiyorum Jester'a ben.
Hadi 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 hadi.
Geldim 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 geldim.
Beyaz Jester kim? Beyaz Jester kimin?
Oğlum beni al beni al beni al beni al.
Abi öyle Suzan
Oğlum öyle alamaz.
Ne değil, ben de değil.
Jester al sen, Jester
Yürüyorum ya gel.
Oğlum Jester nerede amına koyayım?
Birisi Jester'a geç.
Evdeyim ya, çatıdayım.
Hayır, Evde bir kişi kalsın, evde bir kişi kalsın Erşen.
ben karadan.
Evdeyim, evdeyim, evdeyim abi.
Gitmedik mi, vurmadık mı?
Can neredesin canım?
Can şeyde.
Yola gidiyoruz biz.
Arkanızdayız.
Bak çok hızlı geçiyoruz, tamam mı?
Hadi amına koyayım.
Jester, gör beni Jester.
Bunları bir gaza getirelim. Birazcık oynatalım bunları.
Oğlum nasıl duruyorlar baksana.
Birisi şeye koşuyor. Ormana doğru koşuyor. Ormana giriyorlar. Ormana giriyorlar.
Kaç kişi?
Dün bizim pustuğumuz çalılar var ya, onun oraya doğru geçiyorlar.
Beni darma duman etmesinler.
Sen koşuyor musun? Sen koşuyor musun?
Ben koşuyorum.
Yok yok yok, biz koşmuyoruz.
Solda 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 solda.
Geldim, gördüm sizi. Oradaki
solda girdi. Orada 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 orada.
Pusmuşlar buraya gerizekalı.
5-6 kişiler yani.
Evet
aynı yerde 5-6 kişiler.
<laughs> Oğlum araba taklattı.
Amına koyayım, ne yaptın?
Can dikkat et.
Bizim pustuğumuz yerde 4-5 polis var.
Bütün polisler orada.
Abi ben oraya giremem.
Ben de giremem amına koyayım. Çok kalabalıklar. Evet. Bizim lastik patladık. Erşen alt
Cabbar'ın bir girişi var, görmeniz lazım amına koyayım oraya.
Aramıza hoş geldiniz.
Aa bunlar bizler deliri.
Bunlar bizi kevgir edebilirler.
Hayır şu an zamanla kazanalım. Şu an zamanla kazanalım. Bir şey yapamasınlar.
Evet öyle doğru diyorsun.
Bir plan yapamasınlar, anladın mı? Kapıları karışsın sürekli.
Aynen. Oynak olacağız.
Amına koyayım nasıl çıktı o?
Bir benzin doldurup geliyoruz hemen hızlı bir şekilde.
Gel gel gel.
Yok yok gitme.
Biz bir benzin doldurup geliyoruz çok hızlı bir şekilde, bekleyin.
Oğlum gitme bence, gitme gitme gitme.
Yakın yakın yakın, çok yakın, şurada hemen.
Yakın bir tanesi, bir tanesi bayağı yakın.
Evet, Yakın, bayağı yakın gel.
Geldiler mi?
Bize geliyor.
Nerede abi?
Rahat ol.
Okey.
Vurduğunuz yerde. Dün vurduğunuz yeri cover almışlar.
Tamam bekleyin bekleyin.
Gidelim mi lan?
Gidelim gidelim gidelim.
Lastiğini aldık lan. Oğlum önü sikim bu ne?
Solda, 3 ekip solda.
Biraz bekleyin,
4 araba var. 4 araba var. 4 araba gördüm ben. 4 araba.
Cabbar abi beni görsene. Cabbar abi neredesin?
Biz kırmızıların oradayız.
Gel şeye çıkalım gel. Gel şeye çıkalım istersen.
Arkadaşlar araba içinden ateş etmeyelim. Arkadaşlar.
Orada, ahırın oradalar. Ahırın oradalar.
Arabadan vurmayın.
Arabadan vurmayın diyor Cabbar. Arabadan vurmayın diyor.
İn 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 in. Araçtan in. Can eve, can eve. Eve giriyorlar amına koyayım.
Eve giriyorlar.
Eve mi giriyorlar?
Gel, gel.
Geliyoruz geliyoruz.
Evet evet.
Arkamda abi sana. Neredesiniz?
İyi misiniz? Var mı sıkıntı?
İçerideyiz.
Nerede olduklarını görmüyorum.
Aşağıda yardım lazım.
Çok geldik biz geldik.
Birini duyuyorum.
Arkadaşlar.
3 aşağıda, 3 aşağı katta var. 3 aşağı katta.
Tamam, arabadan sıkmayın.
Geldiler geldiler.
Arabadan sıkmayın.
Şeydeyim, yelekteyim, yelekteyim.
Eve bak.
3 numara aşağıda amına koyayım.
Kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut. Arka bir yer geldi, arka geldi. Bana kim vuruyor abi?
Çok fenayım.
Abi sıkıştı amına koyduğumun.
Zırhımı değiştiriyorum. İyi misiniz?
Dakika, dur, dur.
İyi misiniz?
3 kişi düşürdüm. 3 kişi düşürdüm. Geleceğim tekrardan.
Tamam. Kendinizi güvene alın bir ilk önce.
Kötüyüm, durum kötü.
Ron sen neredesin?
Yardım ya.
Nereye yardım?
Aşağı kat yardım. Acil.
Bekle bekle geliyoruz.
Nerede?
Bekle kendini güvene al.
Aşağı kat.
Bir toplan, bir toplan.
Geliyorum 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 geliyorum.
Toplanmamız lazım.
Geldim seninle beraberim şey.
Sırt değiştiriyorum. Sırt değiştiriyorum, bekle bekle.
Düştü biri daha, düştü biri daha.
Aşağı aşağı, helal helal helal. Çok vurdum ona, çok vurdum ona.
Çok fenayım. Ben çok fenayım.
Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, üst kat.
Ben de
Biri daha düştü, biri daha düştü.
Üst kat var, üst kat var, üst kat var, üst kat var.
Acayip fenayım.
Düştü, biri daha düştü.
Tamam, ben bir kişi de düşürdüm.
Üst kat var.
Bas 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 bas
Basalım, basalım.
Üst katı, üst katı, üst katı.
Bas ona, bas ona, bas ona. O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Neredesiniz, neredesiniz?
Çatıda bir, çatıda bir.
Evlatlar neredesiniz?
Çatıda, çatıda, çatıda tutma beni.
Nerede?
Gel.
Çatıda. Çok fenayım.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Ne taraftan atladı?
İçeri girdi, içeri girdi herhalde.
Ne taraftan? Ne taraftan?
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Burada yerde biri var.
Helal.
İçeriye girdi.
Çatıda dikkat.
Bir tanesi çok hareketli.
Bana bakın, bana bakın, benim tarafımda.
Ne tarafta, ne tarafta, ne tarafta?
Ağırın orada, ağırın orada.
Ahıra kaçtı, ahıra.
Pozisyon söyle.
Çatıda biri vardı, aşağı atladım bilmiyorum. Çalılara dikkat edin.
Tamam tamam koşuya doğru koşuyor. Ahıra doğru koşuyor. Bir tane var ya.
Yanıma gelin, ahırda, at ahırına gelin.
Tamam.
Oradan.
Üstte mi? Sola doğru gördüm.
Nerede?
Kaçıyor. Şeylere doğru, varilere doğru.
Düştü. Helal oğlum.
O da düştü, o
Helal oğlum.
Ben oğlum topla topla
da düştü.
Toplayın toplayın.
topla topla topla.
Topluyorum bunu,
Sikerler.
Abi ben bir şey
alıyorum bunu eve.
Öyle Recep öyle sikerler işte.
görmedim ki. Bu ne? Bu ne?
De görmedim.
Bir şey görmedim anasını satayım.
Oğlum sana bir aşağıda var ya. Şey savaşı verdik amına.
Arkadaşlar burada bir daha arabadan sıkmayın.
Daha herhangi bir sıkıntı yok.
Hiçbirini arabadan öldürmedik, rahat ol.
Evet ben de aynı şekilde sadece yere sıktım.
Ay burada niye arabadan sıkmayalım amına koyayım?
Ben alıyorum bunu.
Ben drop'a yatıp geçtim ben sadece.
Aynı şekilde zaten şey yapmadık. Torpidolarına bakın.
Aşağı topluyorum, aşağı topluyorum.
Anahtar oluyor bunların torpidolarında. Torpidolarında anahtar oluyor.
Hepsini en aşağıya ilk önce. Hepsini en aşağıya topla. Hepsini en aşağıya.
Torpidolara anahtar oluyor abi. Bakın onlara. Torpidolarda.
Torpidolara iyi bakın, aynen doğru diyor.
Önce olan var mı üstünde?
<clears throat>
Bende varmış, tamam.
Ay.
Hepsini aldık mı abi? Arayayım birini. Şunu arıyorum.
Vallahi ben 5-6 düşürdüm, <laughs> haberiniz olsun.
Okey. Bu girişteki bir tanesini arıyorum ben. Da uzun sürecek.
Senin düşürdüklerini biz bilmiyoruz bu arada, haberin olsun ha. Onları
Bir toplasanıza eve, bir eve toplasanıza.
Hepsi aynı yerde kabak gibi duruyorlardı.
Ben birini göremedim anasını satayım.
Ben de görmedim lan. Şimdi bunlar.
Ben bunu aldım.
Gelsene abi, gelsene şunu alsana, arkamdakini alsana.
Bunu da alıyorum. Şurada da var bir tane.
Aldım bir tanesini dışarı atıyorum.
Onu da vur oğlum.
Keriman beni de vur oğlum.
Toplayın aşağı şunları. Topla aşağı, topla aşağı. Hepsini yine aşağıya. Ya üstte mi hallediyoruz? Okey.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Bak beni de vur.
Ah. Ah.
Abi sen buna baktın mı?
Yok ben buna
Abi ben buna bakıyorum o zaman.
Ben de buna bakıyorum.
Çok kötüyüm.
Kötüyüm ben, kötüyüm. Lan çakma bir çıra bak ya. Severdim biliyor musun?
Oğlum niye adamı da? Adamı hem vurup hem niye dalga geçiyorsun piç?
Dalga geçmiyorum ya, seviyorum adamı.
Evet onu da ben.
Ama bilir misin?
Ne kadar iyi bir operasyon yaptılar.
oğlum, Herkes öldürür sevdiğini.
Çok güzel operasyon yaptınız, helal olsun.
Tamam Sezgin. Sakin ol. Sakin ol, yanındayım senin Sezgin.
Almışsın
Yaşayacağım ya.
Evet yaşayacağız Sezgin.
En aşağıya götürüyoruz bunları, en aşağıya.
Ben yine daha iyi operasyon yaptım.
Arayın herkesi, en aşağıya götürün işte. Aradıklarınızı
En aşağıya götür, en aşağı.
Aradıklarınızı alın bırakın amına koyayım.
Ellemesene.
Ben bakıyorum abi ona. Abi ben ona bakıyorum abi. Evet abi.
Dokunma.
Ona kimse bakmıyor.
Dokunmayın buna, dokunmayın.
Aman
buna lütfen kimse dokunmasın.
Ben polis arabasının arkasını dolduruyorum yine.
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? 20 tane üzüm var ya bunda.
Ben bir tane drone aldım.
Bütün yelekleri alacak mıyız? Bütün yelekleri alacak mıyız?
Al.
Arabaya getirin o zaman, arabaya getirin.
Getireceğim.
Çök Esma çök. Bırçiler çökün. Şifre arkadaşlar, şifre ezberçime.
Aa mis gibi vallahi.
Ezberçime.
Ezberçime çök çök.
Kaç dakika kaldı şey yapmamıza?
Öyle alacaklarım var.
Abi bunların hepsini nasıl...
Ben şunları alacağım ben. Oğlum senin polis kartın yok mu ya? Ha varmış.
Doğru mu evet?
Al.
Doğru.
Tamam.
Al.
Elleme.
Birini taşıyor muyum şu anda?
Buna baktım ben buna.
Donum kaldı mı?
Çok kötü.
Onu bana versene ya, bakayım ben.
Donum kaldı, donum kaldı.
Arkadaşlar.
Silahlara dokunmadım bu arada, dokunayım mı?
Oğlum gidin, oğlum gidin kanınıza temizleyin lan, gidin kanınıza temizleyin.
Ben dokunmam
silah. Kan temizleyin.
Şu boş. Şu boş.
Kan temizleyin, kan temizleyin.
Kafa.
Abi
üst tarafa
Abi
Nix'e giyen, beyaz Nix'e giyen. Üst taraftaki şeyi bir kanları temizlesene.
Şunu.
Maymuncu olan.
Ben temizlik yapıyorum.
Bunun üstünü alamadım. Tamam, ben bunu almaya çalışıyorum.
Bir tane arabanın bagajını halledin. Arabanın bagajına koyun. Yani şeyleri falan.
Tamam ben getiriyorum bir tane aracı.
Tamam ben de temizlik yapıyorum. Ben de temizlik yapıyorum.
Bırçılık yapmayalım. Bırçılık yapmayalım harbiden.
Son biri kaldı bekle.
Dünkü şeyi biliyorsunuz SMG'ler geliyor amına koyayım.
Tamam abi lazım olan şeyleri alalım gidelim.
Tamam şey ön kapıdayım bu değirmen.
Tamam herkes bir kan temizlesin. Herkes bir kan temizlesin.
Ben silah falan almadım, bilginiz olsun hiçbirinden. Bilerek almıyorum.
Bir tane ne oluyor lan? Bir tanesi çok doluydu, alamadım onu ben.
Daha aşağıda aramadığım çok var bu arada. Ben yeni yeni gittim oraya.
Kan temizleyin, kan temizleyin.
Tamam.
Kan temizleyin sonra hallederiz. Kan temizleyin ilk önce. Üst kata falan da temizleyin. Üst kata çıkalım beraber.
Benim çok fena olduğum bir yer vardı.
Şey var mı? Mavili araba var mı? Şunları arabaya koyacağımız bir araba.
Var.
Ben çoğunun yeleğini alamadım lan bu arada. Çoğunun yeleğini alamadım.
Evet ben de alamadım yani zırhlarımın hepsi duruyor hepsinin üstünde. Alalım yani.
Oğlum aç gözlük yapmayalım lütfen. Bırçılık iş yapmayalım.
Ya oğlum bir şey olmaz. Merak etme ne olacak yani.
Umarım M4'lü ekipler gelir anamızı siker amına koyayım.
Yani ne yapabiliriz abi? Alacağız yani, almamız lazım.
Götten oh be.
Oldu mu? Madde X oldu mu?
Bakıyorum.
Olmadıysa zaten gidemeyeceğiz amına koyayım. Boş durmayacağınıza alın amına koyayım.
Evet.
Ne
Oldu ben baktım.
Oldu.
Tamam aldım ama devam edin yani toplayalım abi zırhları alalım.
Oğlum kovanları bile temizledim lan, kovanları bile temizledim.
Tamam, toplayın.
Gerizekalılar.
Ben temizlik yapıyorum.
Aldıysanız hadi gidelim.
Arkadaşlar dışarıya da baktım. Kan dışarıda da olmuş abi, bir çatışmadan niye dışarıda da?
Ağlama lan.
Bakın her yere bakın. Kan, bak şu evi bir iki dakika arayalım. Kan
Yeterli sayıda polis yok.
İyi misin sen? Witcher?
Neye diyor?
Tekrar olmaya çalıştım yanlışlıkla.
Vıcı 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 vıcı.
Ne diyor? Ne efendim?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Saat kaç? Saat kaç?
Ah be Abdullah'ı.
19.54. Hayır
Polis geliyor sanırım. Polisler geliyor.
Polisler geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Hadi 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 hadi. Nereden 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 nereden?
Ben polis arabasıyla çıkıyorum.
Kartlarını
Bekleyin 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 beni bekleyin.
Çok kötüyüm, bekleyin.
Çok kötüyüm.
Görmezler bizi, arabaya bin.
Yaşamaz yaşamaz.
Polis arabasındayız.
Beni bekleyin.
Polisler gitmek için çakar uyarısı veriyor.
Bunun lastiğe gitmek.
Oğlum hadi lan.
Arkayı temizlemedik.
Hadi sikerim temizlemeye gitmemiz için uyarı veriyorlar.
Çok temizledik bu arada ya. Ben 2-3 tane hiç temizlemedim. Ağır tarafında var mıydı kan? Tamam al bunu. Ha, bu değil diğer taraf tamam.
Amına koyayım bir tanesini ya.
Neredesiniz?
Ön tarafa geliyorum.
Biz bir kadar bir dakika.
Siniz.
Arabadayız. Polis arabasındayız. Gel.
Var üstü üstü.
Kırmızı ağırın oradayız. Kırmızı ağırın oradayız. Gel ha, gördün seni. Hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Hadi hadi taranacağız.
Uzatmayın. Kan yok, kan yok, kan yok. Ben baktım.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Bir tanesinden polis kartı alamadım ya.
Kırmızı ağırın orada.
Kucakla
Beni
Kucakla.
Polis geldi.
Oğlum kucaklasana beni, kucaklasana geri zekalı.
Bekle, bekle,
Kucaklasana beni, kucaklasana.
Gel gel burada bir tane polis arabası
Arabalara, arabalara, arabalara.
Bir bak git, bir bak gitmiş mi git bir bak.
Okey mi? Herkes okey mi? Burada mı? Herkes okey mi?
Devam.
Helal oğlum.
Oğlum kahraman ne yaptın amına koyayım sen?
Ne bileyim amına koyayım. Vurdum bir ona bir ona bir ona bir ona.
Ben
Kafaları karıştı.
Ananı sikeyim.
Ananı sikim, ben bile adam vurdum yani.
Ben vuramadım hiç. Yok ben bir tane vurdum.
Abi biz aşağıda var ya. savaş verdik amına koyayım.
Ben bir şey diyeceğim. Ben 5 veya 6. <laughs> Ben tam sayamadım orayı.
Bir tane vurdum.
Ben 5 veya 6.
Beni de vur.
E beni de vur oğlum.
O değil, hiç kayıp vermedik. Fark ettiniz mi?
Kalan yok değil mi bizden?
Yok yok.
Sıfır. Tam tersi oldu. Onlar evi savundu, biz bastık amına koyayım.
Oğlum mantıklı olanı yaptılar adamlar. Herkes dışarıdaydı amına koyayım, eve girdiler yani.
Oğlum X'i aldınız değil mi lan?
Kaç tane çıktı?
Aldınız değil mi?
X'i aldınız mı?
Siz aldınız mı?
Oğlum X.
Kim aldı oğlum?
Kim aldı?
Lan oğlum X'i kimse almadı mı?
Devam devam.
Oğlum kim aldı X'i?
Ya şart söylesene,
Lan Allah belanı vermesin.
Allah belanı versin senin be.
Ben aldım koyayım ya.
Heyecan yaratma.
Kalp krizi.
Heyecan yaratma, yalarım yarrağını bak.
İkisi almadık değil mi amına koyayım? <laughs> Vurduk hepsini.
Ben bir polis drone'u aldım.
41 tane çıktı.
Oğlum ben bir tanesini boşaltamadım ya. Polis kartı falan vardı.
Ben hiç aramadım bu arada üstlerine. Çok kişi vardı aşağıda ama yani alabildiğimi aldım bir tanemine.
Ben drone aldım, drone.
Hepsini temizledik değil mi bu arada?
Yok temizleyemedik. Açıklamamız gerekiyordu.
Ya boş ver.
Hayır, gerekli olanları aldık yani, silah, kart, mart.
Evet, evet, evet.
Kaldı kaldı.
Okey, tamam.
Kaç tane kaldı?
Kart mart onların hepsini aldım.
Elinize sağlık oğlum.
E beni de vur amına koyayım.
E gel amına koyayım.
Kahraman sen bayağı iş vuruyorsun yani, aferin.
Teşekkür ediyorum. Ördek orospu çocuğu seni.
Bir ara sessizlik oldu.
Amına kodumun çocuğu, sikme bana şimdi ha.
Bir ara sessizlik oldu.
Orospu evladı.